Kendisiyle ilk defa yüz yüze geldik abilerle de şekilde.
Eyvallah. Eyvallah.
Valla biz desteğimiz tam abi sonsuz Allah'ın izniyle.
Allah razı olsun.
otuz bir Mart yerel seçimlerine sayılı günler kala çalışmalarına hız veren Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, AK Parti İlçe Başkanı Mehmet Genç'le birlikte Kalenderhane ve Sultan Mesut mahallelerini ziyaret etti.
Allah razı olsun, bir çığır açtınız hizmet olarak.
Aşkı, sevdası, hızı arkasından yetişemiyoruz.
Mahalle sakinlerinin taleplerini dinleyen Başkan Kılca'ya yirmi ikinci dönem AK Parti Konya Milletvekili Halil Ürün de eşlik etti. Yeni dönem için hazırladıkları geniş yelpazedeki projelerle eğitimden sağlığa, altyapıdan kültürel etkinliklere kadar Karatay'ın daha da gelişeceğini vurgulayan Başkan Kılca, otuz bir Mart için destek istedi. Başkan Kılca, Karatay'da çalmadık kapı, ulaşılmadık vatandaş, sıkılmadık el bırakmıyoruz. Hemşehrilerimizle bir araya geliyoruz. Her kapıda sevgi var, sıcaklık var. Yeni dönemde de Karatay'ımızın yarınlarını bu azim ve sevgiyle inşa etmeye devam edeceğiz dedi.
Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
Allah razı olsun. İyiyiz başkanım.
Allah iyilik versin.
Nasılsınız?
Hamdolsun iyiyiz biz de.
Hoş geldiniz.
yirmi ikinci dönem AK Parti Konya Milletvekili Halil Ürün de Karatay Belediyesi'nin ilçenin tamamına önemli hizmetler yaptığını belirterek yeni dönemde bu hizmetlerin katlanarak artacağının altını çizdi.